Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Yazın en sevilen ve sofralarımızda oldukça sık yer verdiğimiz bostan patlıcanını kıymalı güzel bir kebap şeklinde hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patlıcanları yıkadım, sap kısımlarını kestim. Sebze soyma aparatımla alacalı bir biçimde soyuyorum ve bıçağımla ortadan ikiye kesiyorum. Diğer patlıcanları da bu şekilde kabuklarını alacalı bir şekilde soyduktan sonra e, kabımın içerisine koyacağım. Bir kabın içerisine yerleştirmiş olduğum patlıcanların üzerine e, sofra tuzu serpiyorum. Bu şekilde e, patlıcanların içerisindeki acısı gidecektir. Vaktiniz varsa bir yarım saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Üzerine su döktüm. Gördüğünüz gibi acı suyu çıktı arkadaşlar. Patlıcanları güzelce yıkadım. Mutfak bezinin arasında kuruttum ve artık kızartmaya geçebilirim. Kızartma tavamın içerisine sıvı yağ ilave ettim ve yağ kızdıktan sonra kuruttuğum patlıcanları güzelce kızartıyorum. Yemeği yaparken üzerlerine süs olsun diye koyacağım yeşil biberlerden de kızarttım arkadaşlar. Bu işlem için her bir patlıcana birer tane biber yeterli olacaktır. Bostan patlıcanları biraz büyük olduğu için iki üç defa arkalı önlü kızartmaya devam ediyorum. Patlıcanların fazla yağını süzdürmek için havlu peçete sermiş olduğum kabın içerisine koyuyorum. Ve tüm patlıcanları bu şekilde kızartıyorum. Patlıcanları kızarttım ve havlu kağıdın üzerinde dinlendirdim arkadaşlar. Fazla yağı süzüldü. Artık e, yemeğimin iç harcını yapabilirim. Tavamın içerisine çok az sıvı yağ ekledim ve kıymamı ilave edip kavuruyorum. Kıymayı bir miktar kavurduktan sonra yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Tüm kavurma işlemlerinde öncelikle kıymayı kavurup daha sonra soğanı ilave edin arkadaşlar. Kıyma ve soğanı birkaç dakika kavurdum. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri e, küp küp dilimledim ve onları da yemeğimin harcına ilave ettim. Ve artık domatesler de pişene kadar e, sotelemeye devam ediyorum. Pul biber, karabiber ve tuz ilavesi yaptım. Bostan patlıcanı kebabımın iç harcı hazır arkadaşlar. E, neredeyse bir yemek kaşığına yakın salça ilavesi yaptım. Onu da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi iç harcım hazır. Ve artık yemeğimin kurulum aşamasına geçebilirim. Fazla yağını alıp dinlendirdiğim patlıcanları yuvarlak bir fırın kabının içerisine diziyorum.
Bostan patlıcanı kebabı misafir sofralarınız için de gayet lezzetli bir seçenek olacaktır. Mutlaka bu tarifimi denemeyi unutmayın arkadaşlar. Fırın kabına dizmiş olduğum patlıcanların iç kısımlarına harç yerleştireceğim ve çatalımla hafif ezerek içinin çukurlaşmasını sağlıyorum. Artık kıymalı iç harcımı bir kaşık yardımıyla patlıcanlarımın iç kısımlarına yerleştiriyorum. Bu şekilde tüm iç harcı patlıcanların üzerine eşit bir şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Yemeği hazırlama aşamasında patlıcanları önceden kızartıp dinlendirip daha sonra da kurulum aşamasını yaparsanız hem fazla yağını süzecektir, oldukça da hafif olacaktır, fazla da yağ biriktirmeyecektir. Ve kıymalı iç harcımın üzerine kızartmış olduğum yeşil biberleri ve daha sonra da birer dilim domates yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, güzel bir ana yemek oldu arkadaşlar. Salçalı su ilavesini de yapıp fırına artık pişmeye göndereceğim. Yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. İyice salçayı açtım ve yemeğimin üzerine gezdirdim. Önceden ısıtılmış fırında yemeğimi pişmeye gönderiyorum. Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden e, kıymalı bostan patlıcan kebabım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Mutlaka bu tarifimi ve kanalımdaki diğer tarifleri denemeyi ve yorumlarınızda bana destek olmayı unutmayın. Geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.